Hanımlar merhaba. Her zamanki gibi hem pratik hem de az malzemeli tariflerimize devam ediyoruz. Bugün sizlere hazır yufkadan çok kolay ıspanaklı börek yapacağım. Hemen malzemeleri sayayım. Burada 4 tane yufka var. Yufkaları daha önceden dondurucuya atmıştım. Çıkardım, erittim. Şimdi kullanacağım. Bir tane soğan minik minik doğradım. Bir kase peynir. Ben lor peyniri kullanıyorum. İsterseniz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. 2 bağ da ıspanak. Ispanakları ince ince doğradım. Saplarını ayırdım. Baharat olarak da pul biber ve tuz kullanacağım. Ayrıca yufkaların arasını yağlamak için biraz sıvı yağ ve su. Suyla karıştırıyorum. O zaman daha güzel oluyor. Buzlukta dondurulmuş böreklere benziyor. Çıtır çıtır olmasını sağlıyor. 1 su bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı su olarak ölçüsünü ayarlayabilirsiniz. Şimdi iç harcını hazırlamak için böyle büyük bir kap aldım. Bunun içerisine daha kolay karıştıracağım. İçerisine hemen soğanı döküyorum. Üzerine biraz tuz döküyorum. Bunu ovacağım. Soğanları bu şekilde öldüreceğim. Eldiven takarsanız daha iyi olur. Çünkü elimize çok koku siner diğer türlü. Şimdi üzerine ıspanağı döküyorum. Biraz daha tuzla bunu da aynı soğanlar gibi ovacağım. Bunu da öldüreceğim. Ispanağı da aynı soğan gibi uzun süre ovdum. Gördüğünüz gibi bayağıca bir suyu çıktı. Bunun suyunun biraz süzülmesini bekleyeceğim. Daha sonra içerisine peynirini, pul biberini de atacağım. Biraz süzülmesini bekledim. Şöyle elimle sıkarak başka bir kabın içerisine alıyorum. İçerisine pul biber ve peyniri de ekledim. Son olarak bunları da karıştırdığım zaman içimizi hazırlamış oluyoruz. Yufkaları tam ortadan ikiye bölüyorum hepsini. Böreklerin hepsini tamamladım hanımlar. Şu kadar yağ kaldı. Şöyle üzerine sürmek için bir tane tam yumurta, yarım yemek kaşığı kadar yoğurt ve bu kalan yağı birleştireceğim. Şöyle hepsini birleştirdim. Karıştırıyorum. Karıştırdım. Ben bunu genelde elimle sürüyorum böyle. Çünkü yoğun bir üst sosu fırçayla baş edemem.
Biraz da susam serptim ve böreği tamamladım hanımlar. Şimdi fırına gönderiyorum. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede pişireceğim. Böreğimiz mis gibi pişti. Fırından çıkardım. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Daha sonra da size içini de göstereceğim. Çok pratik ve çok lezzetli ıspanaklı börek tarifimizi tamamladık hanımlar. Şahane görünüyor, çok lezzetli. Hatta ben bunun bir gün sonraki halini daha da lezzetli buluyorum. Tazeyken zaten çok güzel ama ertesi güne kaldığı zaman da yumuşadığı zaman acayip şekilde hoşuma gidiyor. Öyle de deneyebilirsiniz. Ertesi güne kalan börekleri de afiyetle tüketirsiniz. Şunu da hemen söyleyeyim unutmadan, 3 tane yufkayı ıspanaklı yaptım. Son kalan bir tane yufkayı sadece peynirli yaptım. Ispanaklı olan harcımız 3 tane yufkanın içerisine yetti. Siz de ona göre ıspanaklı içinizi hesap edersiniz. Bir güzel tarifimizin daha sonuna geldik hanımlar. Yine bunun gibi hem pratik hem de lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.